HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş'ın aracı dün Erzurum'da takla atarak şarampole yuvarlandı. HDP Merkez Yürütme Kurulu vücudunda kırıklar olduğu belirlenen ve ameliyata alınan Beştaş'ın sağlık durumuna ilişkin bu sabah ameliyat alınmıştır. Başarılı bir ameliyat geçiren Beştaş'ın tedavisi yoğun bakımda sürmektedir. Diğer iki arkadaşımızın sağlık durumu ise iyidir açıklamasını yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş dün akşam saatlerinde Yeşil Sol Parti'den aday olduğu Erzurum'da trafik kazası geçirdi. Buzlanan yolda sürücünün virajı alamaması nedeniyle araç takla attı ve Danış Beştaş ve iki kişi yaralandı. Meral Danış Beştaş'ın sağlık durumuna ilişkin HDP MYK yazılı açıklama yaptı. Yapılan açıklamada Danış Beştaş'ın Ankara'ya sevk edildiği başarılı bir ameliyatın ardından yoğun bakımda tedavisinin sürdüğü belirtildi. Önce Karayazı Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ardından Erzurum'a sevk edilen Beştaş, sabaha karşı Ankara İbn Sina Hastanesi'ne sevk edilmiştir. Belinde kırık tespit edilen Beştaş bu sabah ameliyata alınmıştır. Başarılı bir ameliyat geçiren Beştaş'ın tedavisi yoğun bakımda sürmektedir. Diğer iki arkadaşımızın sağlık durumu ise iyidir açıklaması geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.